Selamlar arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı işler. Biçerdövercilerin hasat sırasında karşılaştığı sorunları en aza indirecek bir programla karşınızdayım. Tanıtacağım program 40 yıllık, 50 yıllık biçerdövercilerin tecrübelerine dayanılarak ve yaşanan sıkıntıları en aza indirmek için hazırlanmıştır. Piyasaya çalışan biçerdöver işletmecileri bu programda karşılaştığı birçok sorunu çözmüş olacaklar. Danışmanı olduğum bir yazılım firması tarafından yapılan bu program benim de tecrübelerime dayanarak sorunları minimuma indirmiştir. Bu program para tahsilatındaki hataları ortadan kaldırdığı için sizin sezonda daha fazla kazanmanızı sağlamış olacak. Peki nasıl olacak? Program size biçerdöverin biçmiş olduğu tarladaki ada parsel ve metrekare bilgilerini otomatik olarak alacak ve kaydedecek. Bu şekilde şahsın hangi mevkide, hangi metrekarede ne kadar tarlası varsa karşınıza çıkmış olacak. Ben bunu ödemiyorum veya ben bunu kabul etmiyorum deme şansı ortadan kalkmış olacak. Programın ikinci faydası balya makinesi olan arkadaşlar, balya makinesinin çalıştığı tarlanın kime ait olduğunu direkt kişi buldan otomatik bir şekilde